Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhdi'ine muqni'i ru'usihim la yartaddu ileyhim tarfuhum ve afidatuhum heva ve anzirin nase yevme ye'tihim min zeval ve sekenatun fi mesakinillezine zalemu enfusehum ve tebeyyene lekum keyfe fe'alna bihim ve darabna lehumul emsal. Ve darabna lekumul emsal. Lillezine zalemu rabbena akhirna ila ecelin qaribin nucib da'veteke ve nettebi'ur rusul. Evelem tekunu aqsamtum min qablu ma lekum min zeval. Altı ayda tamamlamak için tabii çok uğraşmam gerekti. Yani çok yoğun olarak çalıştım. Yani mesela sadece yemek yemek için ara veriyordum. Onun haricinde hiçbir şekilde telefonla, tabletle falan uğraşmadım. Yani sürekli ders yapıyordum. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyordum. Tabii ki onur verici bir şey. Ben de çok mutlu oldum böyle olduğuna. Başta hani böyle olacağını düşünmüyordum ama çok şükür bu sürede bitirebildim. Hocamın emekleriyle, gayretleriyle, hani gösterdiği sabırla, onun destekleriyle, ailemin desteğiyle, kendi çalışma azmimle bu sürede bitirdim. Bu kadar kısa sürede bitmesinden dolayı tebrik ettiler. İşte çok şaşıranlar oldu, hani nasıl bu kadar sürede bitirebiliyor diye. Nasıl çalıştığımı soranlar çok oldu.
Bir yıl hafızlık hazırlık sürecimiz, iki yılda hafızlıktır. Toplam üç yıl. Kızımız, Cansu kızımız e, olağanüstü bir gayret göstererek iki yıllık bir süreci altı ay gibi bir zaman diliminde bitirmiş bulunmaktadır. Hafızlık sabır isteyen, azim isteyen, kararlılık isteyen, her şeyden öte fedakarlık isteyen bir hafızlık süreci ister. Cansu kızımızda da bunların hepsi mevcuttu. Her şeyden öte ahlakı beni çok etkiledi. Beni hiçbir zaman için kırmadı, e, denilen süreçte denilen e, sayfaları yapıp getirdi. Kızımızı aralığın yirmi altısında Umre ile ödüllendireceğiz. Müftülüğümüzden de tebrik oldu. İl müftümüz Sayın Muharrem Gül hocamızı, e, İl Müftü Yardımcımız Sayın Berrin Erdoğan hocamızı, ilçe müftümüz e, Sayın Fatih Kaya hocamızı e, maddi manevi desteklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum.
الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. بسم الله الرحمن الرحيم. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا.